Evet, bugün de aşure günümüz. Bu ayla aşure ayı olduğu için biz de aşuremizi yapmış bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, bu aşure on türlü malzemeden oluyor. İçinde bademinden, cevizinden, susamından, aklınıza ne gelirse hepsi mevcut. Evet. Şu anda hazır. Dağıtacağız birazını konum komşuya. Allah kabul etsin. Evet, aşurelerimiz hazır. Sıra geldi konum komşuya dağıtmak. Evet, bu aylarda böyle hayır yapmak çok büyük bir sevaptır. Evet, aşuremiz mükemmel.